Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evin içindeki huzursuzluğu ve sıkıntıyı ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem İbranice altmış bir ayet diye yazılır ve birçok şeye fayda eder. Bu yazdığımız yazıyı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve bilgisayar çıktısı olarak aldığımız ekran görüntüsüyle evinizin içinde herhangi bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlulukları göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bilgi yaptırmak, ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem bereketinizin açılması için bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın. Bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı aracılığıyla çıkartın. Ve daha sonra çantanıza koyun. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyinizin açıldığını göreceksiniz ve bunun çok büyük faydası olacaktır. Yine ayrıntılı bilgi almak isterseniz ve özel bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.